Mor kapaklı tüpe ne dedik değerli arkadaşlar? En son alıyoruz ve mor kapaklı tüp potasyum EDTA içeriyor katkı maddesi olarak. Burada biz hemogram ölçümü yapıyoruz. Yani hemoglobin, işte beyaz küre ölçümü yapıyoruz. Ve bu tüpten kırmızı veya sarı kapaklı katkısız tüpe eğer aktarım yapılırsa değerli arkadaşlarım, EDTA kalsiyumu bağlar. Kalsiyumla şelat oluşturur. Bu yüzden EDTA'lı tüpte değerli arkadaşlarım, EDTA'lı tüpten buraya aktarım yaparsanız kalsiyum düşük saptanır. Kalsiyum düşük saptanır. Tamam mı? Ve mor kapaklı tüpler katkı maddesi olarak potasyum içerdiğinden, bak potasyum EDTA diyorum, hastanın potasyumu da yüksek ölçülür. Yani siz bir hastanın serum değerlerine baktınız. Kalsiyumu inanılmaz bir şekilde düşük, potasyumu ise inanılmaz bir şekilde yüksek görüyorsunuz masif bir şekilde. O zaman ne diyorsunuz? Burada bir EDTA bulaşı var. Burada ne yapılmış yani? Kan alınmış mor tüpe. Mor tüpün kapağı açılmış değerli arkadaşlarım. Mor tüpün kapağı çıkartılmış. Mordan sarıya aktarılmış. Bu anlama geliyor değerli arkadaşlarım. Bu sebeple sistemik bir hastalığı olmamasına rağmen kalsiyumu düşük, potasyumu yüksek bir numune saptanırsa kan örneğinin ilk olarak EDTA katkılı mor tüpe alınıp sonra kırmızı veya sarı kapaklı tüpe aktarıldığı düşünülmelidir diyoruz değerli arkadaşlarım. Bunu TUS sordu. Sormaya da devam edecek çünkü bizim laboratuvarlarımızda hala sık karşılaştığımız bir preanalitik hata olarak karşımıza gelmekte değerli arkadaşlarım.